Pine Grove Music.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BİM'e gelecek olan Starcom grafik tableti alınır mı alınmaz mı? Bu neyin nesidir, buna bakacağız. Haydi bakalım. Yani böyle baktım dün akşam böyle bir şey gelecekmiş. Hatta benim bir arkadaş sordu, dedi kanka bu alınır mı alınmaz mı sence, bu nedir ne değildir falan. Ben de birazcık baktım ve adam akıllı hiçbir şey bulamadım. Böyle bir şey yok ya. Şimdi gelin bakalım. Bak şimdi burada 13 Ocak'ta BİM'in gelecek kataloğu var. Tamam, burada acayip bir şeyler var. Hani kulaklıklardan mouse'lara vesaire bak. Gaming kulaklık abi 350 lira. Normalde 900 lira falan bu kulak. Hani bayağı iyi oluyor ve bizim bakacağımız yer şurada sağda duran Starcom bir grafik tableti abi. 230 lira olan bir şey ve online eğitim için işte kullanabilirsiniz falan diyor yani. Ben birazcık bir ara böyle birazcık gençler araştırdım. Starcom tablet var burada ve Starcom grafik çizim tableti 229 TL'ye satılacakmış. Ürün üzerine çizdiğiniz her şey bilgisayar ekranına aktarılıyor. Tamam, grafik tablet sonuçta. USB üzerinden bilgisayara bağlayarak online ders sırasında öğrencilerinize çizdiklerinizi gösterebilirsiniz. Biraz daha öğrenciye yönelik, pardon öğretmene yönelik bir mantık. Mouse'la çizim yapmanın zorluğunu herkes bilir. Artık Starcom grafik çizim tabletiyle deftere çizim yapmanın rahatlığını derste anlatabileceksiniz. Ürünün teknik özellikleri incelemesini tıklayın diyor. Tıklayalım abi. Bilgisayara bağlanan çizim tableti arıyorsanız bu fiyata alabileceğiniz ürünlerden biri olan Starcom BİM güvencesiyle satıştaymış. Yani ürünü deneyip beğenmezseniz rahatça iade edebiliyor musunuz? Muadil ürünlerde piyasada 300 TL, evet öyle. Ve 2-3 saatte şarj oluyormuş. Aynı zamanda 25 saat kullanılabiliyormuş. Bakın bu çok güzel bir detay. Bir de hem USB kablo hem de Bluetooth'la kablosuz olarak da bağlanabiliyormuş. Bakın bu da güzel bir detay. Ama tabii ki Bluetooth olarak hani ne kadar mesafede oluyor onu bilemiyoruz. Ama yine kablolu en mantıklısı oluyor yani. 2-3 saatte şarj oluyor. 25 saat kullanılabiliyor. Bakın bu gerçekten iyi aslında. Şimdi diyor ki Alibaba üzerinden Çinli bir tedarikçiden sipariş geçmiş diyor yani bunu. Ve diyor ki 1000 adet üzeri siparişlerde fiyatı 23 dolara kadar iniyormuş. Yani 170 lira. Tabii BİM çok daha fazla belki sipariş ettiği için de BİM'e gelen bunun maliyeti 150 lira. Adamlar 150 liraya alıyor. Şimdi şurada 36 santime 23 santimlik bir alan var. Bakın bu gerçekten bu arada bayağı bir büyük oluyor. Şu elimde gördüğünüz defter var ya, işte bakın bundan daha büyük. Hemen hemen bu kısmı bununla aynı ama yatay olarak bir 5 santim daha fazla, yani şu kadar. Bayağı bir büyük aslında. Büyük olmasının faydası kesinlikle var. Çünkü sonuçta ekrana yaparken daha geniş alanda yapacaksın ve bu işini daha da fazla kolaylaştıracak. Yan kısımlarda yine kısa yol tuşları var. Bu kısa yol tuşları tabii ki hani farklı şey atayabiliyorsunuz. Mesela kaç tane var? Şurada 5 tane kısa yol tuşu var abi ve oraya bastığında diyelim ki bir tanesine geri alma tuşu atıyorsun ve oraya bastığın zaman bir kere geri alıyor. Bir tanesi ileri alırsın falan. Bunlar sana bağlı olan bir şey. Fotoğrafta görüldüğü gibi Windows veya Mac bilgisayar istenen herhangi bir program üzerinde PDF dosyalarda, Word belgesinde, JPEG foto üzerinde kalemle çizim yapabiliyoruz. Yani bu kısımlarda sanırım, evet. Bu sayede ders anlatımları çok daha yararlı oluyor. Tablet canlı derslerde büyük bir kolaylık sağlıyor. Starcom Grafik Çizim tabletinde kutu içeriğinde kalem, USB kablo, kullanım kılavuzu ve çeşitli aparatlar çıkıyormuş. Şimdi burada kalem var, yedek ucu var. Sanırsam bu kalem tutacağı olabilir galiba. Tabletin en önemli özelliği kalemi hangi açıdan tutarsanız tutun doğal bir yazım için çizim performansı sunması. Tamam, güzel, bu okey. Her taraflarda demek ki oluyormuş. Şimdi USB üzerinden şarj edilen pil 3-4 saatte doluyor. Daha demin 2,5-3 saat demedim. Lan neyse. En önemli husus okuma hızı. Saniyede 230 adet. Bu hız arttıkça çizim hassasiyeti artıyor. Tamam, gayet iyi bak bu. Şimdi mesela benim önceden kullandığım bir Wacom tablet vardı. Grafik tableti ve o gayet iyiydi. Onun okuma hızıyla bir karşılaştıralım. Wacom Intuos Draw diye bir small versiyonuydu ve bunun okuma hızına bakalım. Ya da direkt olarak bir grafik tabletine bakalım. Ortalama bir fiyatta olanla karşılaştırabiliriz aslında. Bakın mesela bu çok daha küçük mesela, bakın bu 15 santime 9 santim diye düşünüyoruz. Ve şöyle baktığımız zaman 260. Mesela genelde bunların fiyatları abi, en düşüğüne bakalım. En düşüğü 370'e şöyle bir şey var. Tabii ki 1000'e de var, 2000'e de ve 7000'e de var. 298'e falan var. Hani baktığımız zaman okuma hızı olarak en düşük olan BİM'e gelecek olan bu grafik tableti. Cihazda bildiğimiz gibi Bluetooth mevcut. BİM'in özellik tablosunda 25 saat kullanımdan bahsedilmiş ama Wi-Fi'dan bahsedilmemiş. BİM maliyet düşürmek için bu özelliği kısmış olabilir denmiş. Bakın mesela buradaki tablet 5080 çözünürlüğüne sahip bir grafik tableti ve burada gördüğümüz tüm grafik tabletleri de buna uygun. Ama tabii şuna da bakmamız gerekiyor. Şimdi bakın burada 36 santime 23 santimlik bir yer var. Ama buradaki çalışma alanı 21 santime 14 santimlik bir alan. Yani hemen hemen A4'e minnak yakın. Uzaklık olarak nasıl çalışabilir? Yani şöyle bir şey vardır grafik tabletlerde. Diyelim tablet şurada, tamam mı? Ya tablet şu diyelim ki. Ve kalemini tam bastırmadan bir tık yukarı çıkarttığın zaman oynadığın zaman böyle mouse görevi görüyor. Bastığı zaman tıklarsın. Bunun da 12 mm. Yani sen bunu 12 mm yukarı kaldırdığın zaman da bile bu bunu görürmüş. Bu güzel bir şey aslında. Daha da uzaklığı görebiliyor. Mesela Wacom'un daha deminki baktığım tabletinde de 7 mm'ydi bu. Şimdi şöyle bakalım, Starcom Grafik Tablet'in yanında gelen kalem üzerinde iki tane tuş mevcutmuş. Bu tuşlara istediğiniz özelliği atayabiliyorsunuz. Kaleminizin basıncına duyarlı, yani basınca kalın çiziyor. Bu özellik gerçekten önemli bir özellik ve burada da bu olduğu için gerçekten de abi o kadar övüyoruz. Bim bir sponsor ol, gözünü seveyim. Zaten mantık olan grafik tabletlerde aranan en önemli özelliklerden birisi basınç. Şimdi sen mantık olarak biraz sert bastırdığın zaman oradaki çizgiyi daha kalın yapamıyorsan o grafik tableti at çöpe gitsin abi. Hiçbir şey yaramaz. Ama burada bunun olması iyi bir şey ve aynı zamanda da hızlı bir şekilde daha seri çalışmak için de bu kalemlerde olan tuşlar önemli.
Yani geri almak istiyorsun, tak tuşu ata bas abi. Silgiyi seçmek istiyorsun, tak tuşa bas, sil abi. Hani bu muhabbet gayet iyi. Yani şöyle baktığımız zaman aslında şimdi burada yazılmış son söz olarak bu Çinli tabletler kağıt üzerinde harika özellikler sunuyor. Ama iş pratiğe gelince sınıfta kalıyor. BİM'in en büyük avantajı koşulsuz iade alması. Ürünü alın, beğenmezseniz zarar vermeden götürüp iade edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizin için ben böyle bir araştırma yaptım aslında. Benim görüşüm bence alın. Yani 230 liraya şu devirde bir grafik tableti almak gerçekten zor bir iş. Tamam, çok kaliteli mi? Hayır. Ama ilk başlar için, ilk başta bu işi yapacaksanız bence gayet yeterli bir tablet. Ha oldu da hiç beğenmediniz, gidip abi bakın koşulsuz iade edebiliyor musunuz zaten. Ki zaten bu işlere yeni başlayacaksınız ki biliyorum bir sürü arkadaş var grafik tablet almak istiyor ama ne alacağını bilmiyor. BİM'e gelmiş abi, gidin alın. Çok ciddiyim. 230 lira bu. İlk başlar için bence yeterli olur. Zaten bu devirde güzel bir grafik tablet almak için gerçekten bayağı bir para dökmeniz gerekiyor. O da şu an maalesef olacak bir iş değil. En azından durumlar biraz kendine gelene kadar, fiyatlar biraz düşene kadar hani sizi böyle 3-5 ay, 6-7 ay bir götürür ve kendiniz de en azından grafik tablete daha çok dijital çizime alışırsınız. Ondan sonra daha kaliteli şeyler alabilirsiniz zaten. Ama ilk başlar için ben bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Hani en azından eliniz bir grafik tablete alışır. Gözünüz hani oradaki mantığı anlamak. Şimdi grafik tableti alacaksın ama ekrana bakıp çizdiğin yere bakmamak birazcık sana değişik gelebilir. Sonuçta ekransız bir grafik tablet. Yani o yüzden hem de buna alışman önemli olur senin için. Bu şekilde bir araştırma videosuydu gençler. Benim tavsiyelerim bunlar. Umarım ki de yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere ve videoyu beğenin Allah için ne olur. Allah'a emanet. Bay bay.